Sen bende neleri öpüyorsun, bir bilsen? Herkesin perde perde çekildiği bir akşam Siyah bir su gibi yol olarak yalnızlığı öpüyorsun Ağzında eriklerin aceleci tadı Elleri bulut, gözleri ot bürümüş ekin tarlası Bir çocuğun düşlerini yine öntek adı öpüyorsun Yağmur her zaman gökkuşağı getirmiyor. Aralık kapılarda bekleyişin çarpıntısı, bir kadının eksildikçe ömrüne eklenen uzun gecelerini solun gövdesini öpüyorsun. Uzak dağ köylerine vuran ay ışığı, kerpişlerden saraylar kuruyor yoksulluğa. Ne suların ibrişimi, ne gökyüzü, ne rüzgar. Sen ben de gittikçe kararan bir halkı öpüyorsun. Sakarya caddesinde sarhoşlar, Rakıyla buğulanmış kaldırımlarına gecenin, Yüksek sesle bir şeyler çiziyorlar, Yalnızlık her koşulda bir sığınak bulur, Diyorum, Uzanıp, Dudağımdaki titremeyi öpüyorsun, Örseler acıyla düştüğü yeri, Susarak büyüyen adamların sevgisi, Ağzında pasta diliyle birinciliği söylemek, Bir gülüç içtenliktir, gecikmiş ve ezik, Sen de yanlış bir ömrün tortusunu öpüyorsun, İnsanın zamana karşı biricik şansıdır aşk, Onca kapı, onca duvar içinde bulur aynasını, Sen bende neler öpüyorsun biliyor musun? Herkesin simsiyah kesildiği bir akşam, yıldızlarla yedirek gökyüzünü öpüyorsun. Sen bende gözlerinden ne ışığıyla bir solgunluktan doğan kocaman bir çocuğu öpüyorsun.